Arkadaşlar, yepyeni bir video daha karşınızdayız. Ee, bugün sevdiğim bir oyun tanıtacağım size. Çok oynuyorum bu oyunu. İlk burada doğuyoruz mesela. Burası bizim evimiz. Buraya çıkıyoruz. Böyle gidiyoruz. Bu adam, bu adamın, bu oyunun ismi Rope Hero Vice Town. Ee, güzel bir oyun. Şöyle. Biraz daha yer yapabilirim. Dur, atladım. Böyle bu adam biraz değişik. Böyle duvarlara falan çıkıyor. Taklalar atıyor. Bir şeyler yapıyor. Böyle şöyle bir haritaya bakalım. Mesela şuraya bir girelim.
Yemek sepeti yanında.
Heh. Şuradan şu alalım. Tamam. Buraya doğru çıkıyoruz. Böyle uçtuk. Hop, tamam. Böyle haritayı gezebiliriz. Hatta oyunun en yüksek binasına gidelim. Atlayalım bir. Burada bir bug var böyle. Adam böyle şöyle gidiyor. Paraşütü bırakınca. Ve böyle de tırmanıyor. Oyunun en yüksek binasına geldik. Çıkalım. Buradan şu otele doğru bir uçalım. Hatta biraz daha hızlandıralım şöyle. İnelim. Otelin içine gireceğim. Böyle oy-, oyun bozuldu mesela. Heh, tamam. Basma tuşu geldi. Buradan böyle. Otelde böyle bir. Bu arabayı alamıyorsun mesela. Ses çıkmıyor.
Bunlar da benim silahlarım. Bunlar var. Bunlar. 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 Bu. Bu ve bu. Bu silah dans ettiriyor mesela. Şöyle. Dans ediyor adam. Bir de şu en baştaki silahlarla başlayalım. Mesela bu var. Adamlar beni dövmeden kaçayım en az. Hı, tamam. Yepyeni bir arkadaşlar yepyeni bir videonun daha sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.